Evet, geldik ikinci bulmacaya. Şimdi bunda nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Şöyle bir etrafa bakabilir miyim? İki tane shift'e basıyorum ama bok olmuyor. Tamam gel. Abi olan sen buradan tut. Ne olduğunu tam anlayamadım. Dur bakayım. Buradan tutuyor. Böyle bir şey oluyor mu? Olmuyor. Kardeş de buradan tutacak o zaman. Şimdi bunu ittiriyoruz. Sonra bunu bir dakika. Şöyle yönlendiriyoruz. İttiriyoruz. Ne oluyor? Bu yol açılıyor. Peki. Bundan bir dakika. Bunda ne oluyor? Bir şey olmuyor. Bir dakika. Şöyle ben gelin bakayım siz benimle. Ha. Dur dur, çözeceğim olayı, çözeceğim. Şimdi bir de atalım bunu. Atalım kardeşim. Çık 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 çık. Ya çok basit. Biriniz ileri biriniz geri, bu kadar. Ha tamam. Ben şey zannettim ya. Hani zamana karşı işte falan filan yapmazsam köprü kapanacak. Ben öyle bir şey zannettim. Çok özür dilerim. İşte atlama şeylerinde çok geriliyorum. Çünkü küçük olanın atlamasıyla büyük olanın atlaması aynı mı? Değil aslında. Space'te ikisi de atlıyor. Ben niye bu kadar gerdim ki ortalığı? Garip. Şimdi buradan da abicim. Yok öyle değil, öyle değil. Dur dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi bu böyle atlıyorsa da böyle atlıyor. Daha ne daha? Dur sen şöyle duracaksın. Sen küçük olan geleceksin. CTRL'den aynen. Küçük olan çık yukarı abi. Abini neyle indireceksin onu bulacağım, dur. Bir dakika, çözeceğim olayı. Şimdi abim buradan iniyor ya. Ha, onu DC'de tutmam gerekiyor. Tamam tamam. Aha. Bak abisine tırmanması için yardım ediyor koca yürekle. Çık artık sen de. Kardeşim burada heves etmiş, şey yapmış. Terbiyesiz adam. Bir bıraksan var ya abim iptal.
Ya zaten amaç o. İki kişi oynarsın. Ya önemli olan tek kişi oynayabilmek. Tabii bak giderken zaten görüyorsun değil mi? Öyle şey oluyor. Manyağa bağlıyor. Bunlar ne? Bunlar kesin pirana. Allah çarpsın pirana bak bunlar. Bak bunlar var ya, pirana değilse ben başka hiçbir şey bilmiyorum. Bence bunlar pirana ya. Deneyeyim mi? Pirana gibi geliyor ya. Pirana lan bunlar. Benim için pirana. Şimdi kardeşimize gidelim. Tamam mı? Buradan böyle. Maceradan macera. Abi biraz daha hızlı koşuyor ama. Buradan böyle bir yol var. Gidelim. Gel kardeşim. Gel bebeğim. Gel anamın emaneti gel. Şimdi buradan. Sen de gel buraya. İttir. Oo, çok zor. Neyse, imkansız değil. Ha, seni anladım. Çok iyi. Abicim sen bana yol ver. Ben de şöyle senin üstünden tırmanayım. Hep adama ben çalışıyorum ha. Abi hiçbir şey yapmıyor. Şimdi döndürdüm bunu. Döndürüyorum. Abi yakaladı onu. Karşı atlayacak. Kardeş nasıl atlayacak acaba? Çok merak ediyorum. Vay anasını, yukarıdan lan var ya. Abi abi. S mi? Abisi. S'de pelteklik var mı bende ya?
Milli mücadeleyi verdiğim bugünlerde bakalım buradan nasıl geçeceğim. Şu an var ya, beynimin iki tarafı çalıştırıyormuşum gibi hissediyor. Ona ayrı ayar, ona ayrı ayar, konuşamadım. Ona ayrı ayar, ona ayrı ayar. Lan ne mücadele verdim be. Kardeşimizi kurtarmak için ben sanki yanlış yoldan dönüyormuşum gibi bir his. Bir saniye dur. Çözeceğim abi. Geliyorum kardeşim, bekle. Sana kancanın ucunu vereceğim. Ya Allah. Sen tam buradan giderken ölüyormuşum. Beynim karışıyormuş, aşağı düşüyormuşum. Beynim karışıyor. Beynim yanıyor. Bir dakika dur. Kardeşinki sağ kontroldü. Da. Bir saniye dur. Ana düşme düşme düşme. Beynim yandı. Beynim yandı. Bütün oyun boyunca bunu söyleyebilirim. Abininki WASD. Tamam. Şimdi kardeş burada, abi burada. Tamam mı? Tutun. Bir dakika. Başka yol yok mu? Yana doğru. Biraz sanki böyle uçuruma doğru gidiyormuşum gibi hissediyorum ama. Bir şey söyleyeyim mi? Basmayı unutuyordum ha. Yol kapalı. Kamera değişsin. Değiştirin lan kamerayı. Bir dakika pardon, ikisini aynı anda basmamam gerekiyor. Bunlar ne var? Burada yol yok. Ama şöyle bir şey var. Kapı tutacağı var.
Abi çıktı, kardeş çıkamadı. Hı. Nereden gideceğim? Buradan. Kardeşinki sağ kontrol değil mi? Peki nasıl olacak öyle? Kardeşi atlattırdım önce. Bir yanlışlık mı vardı o işte? Ben yanlış bir şey yaptım mı? Düşünmüyorum aslında ama. Allah Allah. Neyse dur bakalım. Çözeceğiz. Ay! Kardeşi atlattırmadım ki. Ne oldu? O nasıl düştü öyle? Lanet CTRL tuşu ya. Dur. Burada tırmanıyorlar. Tamam mı? Bunu geçeceğim ben ya. Yoruluyorlar mı acaba? Yo, ne alakası var? Şimdi bir dakika. Bunu bırakmıyorum. Tamam. Tamam. Demin nasıl, o ilk başta nasıl düştüm öyle? Tuhaf. Yıkılıyor lan buralar. Dostum nasıl şey yapacağız? Ha, bu böyle. Bu da böyle mi? Nasıl olacak bu iş? Sallanacak mıyız? Allah gidiyorlar. Ben yönlendirmiyorum değil mi? Yok, ben yönlendirmiyorum. Macera. Huuu, Royal Coaster. Allah!
Ay. Allah böyle bir şey geldi. Aa, bu adamın karısı. Bu trollün karısı. Evet, işler zorlaşıyor. O trole nasıl anahtarını alacağım? Ben co-op oyunu tek başıma nasıl oynuyorum? Şimdi o troll bizi görmeyecek herhalde, değil mi? Ben doğru anlamış mıyım? Bir şöyle bir kolaçan edeyim. Burada bir yavaşlıyoruz, tamam mı? Bak burada duruyor. Hey diyor, manyak mısın sen diyor. Doğru, haklı. Kilidi anlayamıyoruz. Tamam, küçük kardeşimizi alalım yanımıza. Küçük kardeş birazcık böyle yırtık, ondan bir... O da anahtara bakıyor. Bu ne anlayayım ben diyor. Küçük kardeş buraya geçiyor ama böyle. Hayır, kapıya doğru gitmiyor. Şuraya bir yaklaştı sol tarafa. Büyük ihtimal... Ne oluyor lan? Ben buradan emindim ha orada bir şey olacağına. İlginç. Burada bir şey var mı? Yok. Peki ben nasıl geçeceğim onu? Kapı kilitli olduğu için garip garip sesler çıkartıyor. Şimdi buradan değil. Kafesle ilgili yapabileceğimiz bir şey var mı? Yani mesela kafesin orada içeri girmeye çalıştı. Peki o zaman abi şöyle yukarı çıkarsak. Gel kardeşim sen. Sen bu işi yapacağın gibi o trollün yanına girmek. Ne oldu şimdi?
Dia. Hey, Naya. Ia.
İçeriden açamıyor muyum?
Dia. Dia.
Ya.
Ba.
Şimdi troll olayına şöyle köşeden köşeye de giremiyoruz galiba.
Hey, Naya.
Hayır, olayımız burada diyor. Daha. Orayı gösteriyor bana ama oradan oraya nasıl gideceğim? Şimdi gel bakayım küçük olan.
Hey, Naya.
Şimdi haritayı birazcık döndürdü. Bu adam dedi mal bunu yapamayacak dedi. Şu köşeden çıkabiliyor muyum?
Çok sinirleniyorsun sen. Nasıl yapabiliriz bunu ya? Düşünüyorum. Ben de düşünüyorum senin gibi ama. Şey olabilir mi? Şuradaki taşları almakla ilgili. Değil. Şimdi kilidi açamıyoruz. Kilidi problem diyor. Buradan buraya gidemiyorum galiba. Kafesi ittirmek. Kafesi ittirmek olmuyor. Benim bir şekilde soldaki yere gitmem gerekiyor herhalde. Ama buraya gidemiyorum bak. Şuraya gidemiyorum.
Hey, Naya!
Abisinden uzaklaşmak istemiyor mantıklı olarak. Peki o zaman şöyle bir şey yapacağım. İki kardeşi yan yana getireceğim. Aşağı düşebiliyor muyum? Düşemiyorum. Bir saniye dursana bir. Hatta şöyle bir şey döndürsene bana doğru. Buradan buraya çıkmam gerekiyor mu? Gerçekten çıkmam gerekiyor mu?
Iya! Na!
Yok. Kilide bir şey yapamıyoruz. Etrafta başka bir şey var mı? Ben çok odaklandım buraya ama. Gel bakayım sen buraya. Kardeş sen bir dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Heh. Ah. Şöyle diyelim geniş çapta görürüm belki ama. Buradan zaten koşarak geldik. Bir şey atlıyorum ben ya. Ama niye atlıyorum? Neyi atladığımı da anlamıyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi küçük olan çocukla sen dur abi burada.
Hey!
Şimdi kafesin içine girebiliyorum, tamam mı? CTRL tuşunda Allah belasını veriyor bu arada. Şimdi bunun kafesine de girebiliyorum ben.
Iya!
Burada bir şeyler mi var? Peki ben kafese niye giriyorum ki? Kadın bana buradan bir şey verecek mi acaba? Yok. Vermeyecek.
Taşı alamıyorum. Oraya gidemiyorum. Bir saniye, nasıl ya? Nasıl oldu o? Dur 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 bir dakika. Kardeşi kafese soktuk.
Danai hon. Atta.
Bir saniye, bir dakika.
Hon.
Yok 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 yok, dur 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 dur, çözeceğim.
Da. Nai hon. Da. Ya.
Buradan geçmeye çalışıyor. Neden? Bak burada bir yavaşlıyor. Burada bir şey mi var? Çok ilginç. Bir dakika. O nasıl oluyor ya? Kardeşi kafesteyken çocuğa bir rahatlama geliyor, tamam mı? Büyük abi rahat hareket ediyor. Bir şey deneyeceğim. İlginç.
Hey, nai.
Sen biraz gel. Bunlar yan yana gitmiyorlar mı ya? Aa, gidiyor. Bu arada ben öldüm ha. Şimdi reis fark ederse içimizden geçiyor. Yani